Acayibül Mahlukat vel Garayibül Mevcudat. 13. yüzyılda yaşamış Zekeriya Muhammed bin Kazvini ismini taşıyan yazarın yazdığı çok ilginç bir kitabın adı. Kazvini Dımaşk'ta Muhyiddin İbnül Arabi ile tanışmış. Bağdat'ta ve Irak'ın eski şehirlerinden Vasıt'ta kadılık yapmış ve bu görevi sırasında 1258'de Moğol Hanı Hülagü Bağdat'ı almış ve Kazvini'nin eserlerini kaleme alırken kullandığı malzeme daha çok Helenistik çağdan intikal eden bilgiler. Ayrıca gezgin ve tacirlerden işittiklerine dayanıyor. Kazvini'yi düşünün, hayal edin. Her yere gidemiyor, her yere seyahat edemiyor. Ama bilme aşkıyla yanıp tutuşan birisi. Bu bilme aşkının temelinde biraz da dini inançlar var. Çünkü o zamanın İslam coğrafyasında okuryazar kesim biraz da hayretini arttırmak için okuyor, öğreniyor. Çünkü şöyle düşünülüyor. İnsanın yeryüzünde olan bitenlere dair ne kadar çok bilgisi artarsa hayreti o kadar çok artar. Bu da eşittir imanının güçlenmesi, tazelenmesidir. Yani insanın hayreti ne kadar artarsa imanı o derece kökleşir. Çünkü yaratılan her şey sonuçta Allah'ın yarattığı şeyler olduğu için öğrendiğin her ilginç, seni şaşırtan bilgi seni inancına biraz daha bağlar.